Yıkıcı bir aşk bu. Yıkıyor milletin ortasına tutku yükünü. Bölücü bir aşk. Ekmeği suyu bölüyor günde üç öğün. Hain bir aşk bu. Sizin eve hırsız girer, onunkine polis. Yasa dışı bir aşk. Evlenmeyi hiç mi hiç düşünmüyor. Soyguncu bir aşk bu. En sıradan ezgilerden sevinçler devşiriyor. Kökü dışarıda bir aşk. Dante ile Bitriş'inkine fena öykünüyor. İşgalci bir aşk bu. Samanlık sevişenin diyor, başka bir şey demiyor.
Şimdi sen çırılçıplak elma yiyorsun. Elma da elma ha, Allah'lık. Bir yarısı kırmızı, bir yarısı yine kırmızı. Kuşlar uçuyor üstünde, gökyüzü var üstünde. Hatırlanacak olursa tam 3 gün önce soyunmuştun. Bir duvarın üstünde bir yandan elma yiyorsun kırmızı, bir yandan sevgilerini sebil ediyorsun sıcak. İstanbul'da bir duvar. Ben de çıplağım ama elma yemiyorum. Benim öyle elmalara karnım tok. Ben öyle elmaları çok gördüm. Oho! Kuşlar uçuyor üstümde. Bunlar senin elmanın kuşları. Gökyüzü var üstümde. Bu senin elmandaki gökyüzü. Hatırlanacak olursa seninle beraber soyunmuştum. Bir kilisenin üstünde bir yandan çan çalıyorum büyük yaşamaklara, bir yandan yoldan insanlar geçiyor çoğul olarak. Duvarda bir kilise. İstanbul'da bir duvar, duvarda bir kilise. Sen çırılçıplak elma yiyorsun. Denizin ortasına kadar elma yiyorsun. Yüreğimin ortasına kadar elma yiyorsun. Bir yanda esaslı kederler içinde gençliğimiz, bir yanda Sirkeci'nin tren dolu kadınları. Adettir sadece ağızlarını öptürürler ayaküstü işlerini görmek yerine. Adımın bir harfini atıyorum.